Of ya. Ya yine kaybettim.
üç sıfır oldu. Hayatım, istersen bu oyunda senden daha iyi oldum kabul et ve pes et.
Kim? Ben mi pes edeceğim?
Evet. Yani hem bilirsin erkekler daha iyidir bu işlerde.
Ne yani? Hemen kız erkek meselesine mi çevirdim bunu? Görürsün sen.
Ne yani? Devam mı ediyoruz?
Tabii ki.
Pekala.
İlk hamlende yenildiğin zaman anlayacaksın kız oyunu mu erkek oyunu mu.
Bir şey mi dedin hayatım?
Yok. Yani seni yeneceğim. Onu söylüyorum.
Hadi bakalım. Başlamak ister misin?
Hı, sen başla.
Tamam. Gerçi oyunun bu başları benim için zaten çocuk oyuncağı ama... gözüm kapalı bile oynarım istersen.
Yok canım, sen gözlerini açık oyna. Tüm dikkatinle.
Pekala.
Ha işte devirdin. Ben yendim.
Nasıl yaptım anlamadım ki. Ya hem de daha ilk parçadan.
Ya demek ki ne yapıyormuşuz? Büyük lokma yiyormuşuz, büyük konuşmuyormuşuz Burak Bey.
Vay, şımardık ha? Merak etmeyin sarışın bayan. Az önce beni bu oyunda ilk ve son defa yendiniz. Tekrarı olmayacak.
Ne yani, bu kadar iddialı mısın?
Evet.
O zaman bir daha oynayalım.
Tamam.
<laughs> Zavallı sevgilim. Kiminle uğraştığını bir bilsen. <laughs> Saçmalama Selena. Oyun oynarken kazanmak için sihir yapmayacaksın herhalde. Hem unutma, kadınların erkekleri alt etmek için sihre ihtiyacı yok. Zekanı kullan yeter.
Evet, hazır mısın?
Sen hazırsan.
Başla o zaman.
Yok, sen başlayabilirsin.
Eh, pekala, başlıyorum.
Burak, bir şey diyeceğim.
Heh.
Sence evlenince kaç çocuğumuz olsun?
O ne demek hayatım? Yani şimdi nereden çıktı ki?
Ha bilmem. Öyle aklıma geldi. Yani evlenince kaç çocuğumuz olur merak ettim.
Yani bilmem ki. Hiç düşünmedim. İki tane yeter herhalde.
Hı, tamam neyse. Hadi devam et.
Eh, tamam.
Ben diyorum ki yedi çocuğumuz olsun.
Ne?
<laughs> Devirdin, ben kazandım yine. <laughs>
Yedi mi? E, aşk olsun Selena. Ya senin yaptığın oyun bozanlık denir.
Aa, ben anlamam. Yendim mi yendim.